Do you think you're better off alone?
Selam film ve dizi severler. Yepyeni bir dizi analiz videosuyla daha sizlerle karşınızdayız. Bugün sizlerle Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin elli yedinci bölüm dizi analiz videosuyla karşınızdayız. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde finale iki bölüm kaldı. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde dizimiz finalini yapıp bitecek arkadaşlar. Evet, iki bölüm kaldı. Haftaya yayınlanacak bölümle birlikte dizimiz finalini yapacak ve bitecek. Bu iki bölümde Kudüs'ün fethiyle ilgili gelişmeler yaşanacak. Evet, elli yedinci bölümde neler olacak bunlardan bahsedeceğiz. Dizimiz bu akşam saat sekizde T R T bir ekranlarında sizlerle olacak. İzleyecek olan herkese şimdiden iyi seyirler, keyifli izlemeler diliyorum. İnşallah, e, keyif alacağınız, keyifli izleyebileceğiniz güzel bir bölüm sizlerle olur. elli altıncı bölüm keyifli bir şekilde bitmiş. elli yedinci bölüm heyecanla bekleniliyordu. elli yedinci bölümde neler olacak? Biraz sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Evet, elli yedinci bölümde ciddi gelişmeler olacak ve diziden ayrılan iki oyuncumuz olacak. Bunlardan da sizlere bahsedeceğiz. Evet, elli yedinci bölümde neler olacak? Bunlardan biraz bahsedelim arkadaşlar. Zengi soyundan gelen Bedrettin'in oğlu İzzettin Mesut, e, İzzettin Mesut Kudüsçülerin hilesine kanıp, e, Emir Zeng, Emir Kaymaz'ın yaptığı hileye inanarak Selahaddin'i sultan olarak kabul etmez. E, bunun üzerine Selahaddin de Zeynep'in abisini canlı bir şekilde ele geçirmek ister. E, Haçlılar ise Zeynep'in abisini, e, canlı bir şey, Zeynep'in abisini Selahaddin'e canlı bir şekilde verip e, Zeynep'in abisinin de gerçekleri anlatması şartı ile birlikte, e, kendi Haçlılarla Selahaddin'in bir barış imzalamasını ister. E, mecbur kalan Selahaddin de, e, Zeynep'in abisini canlı bir şekilde ele geçirmek isteyen Selahaddin de ister istemez Haçlılarla birlikte bir barış yapar. Haçlılarla birlikte barış imzalanır ve Selahaddin'in abisi şey imzalanır ve Selahaddin'in istediği Zeynep'in abisi de canlı bir şekilde Selahaddin'e verilir ve Selahaddin gerçekleri anlatır. E, bu barıştan memnun olmayan kişiler de vardır arkadaşlar. E, Zümelek Stalyon ise barıştan memnun değildir. E, barıştan memnun olmayan Zümelyan, Zümelyan, Zümelak Stalyon e, barıştan memnun olmadığı için Haçlı Seferi'ne çıkan Müslüman ordusunda Selahaddin'in annesi ve Börü'nün eşini öldürerek şehit eder. Yani Selahaddin'in annesi ve Börü'nün eşi şehit edilmiş, yani Haçlı Seferi'nde şehit edilmiş oluyor arkadaşlar. E ne oluyor? E, Barış, Selahaddin barış bozulduktan sonra Kudüs kapılarına dayanmaya dayanmak ister ve Kudüs'ü fethetmeye doğru yola çıkar. E, Kudüs'ü fethetmeye Selahaddin ise Kudüs kapısını anca açınca Sultan Yani Selahaddin Kudüs kapısına dayanıp Kudüs kapısını açtıktan sonra Sultan Nureddin'in e, yapmış olduğu mührü Kudüs'e yani ait olduğu yere koyar. Daha diğer tarafta da ciddi gelişmeler yaşanmaktadır. Kudüs e, tarafında da ciddi gelişmeler yaşanmaktadır. Çocuk Kral Baldwin'in hastalığı nükseder. Çocuk Kral Baldwin'in hastalığı nüksettikten sonra arkadaşlar Çocuk Kral ölür. E, çocuk Kral öldükten sonra taht boş kalıyor. Tahtın e, boş kalmasından sonra komutan, komutan Rodiger ise tahtı alır. Yani komutan Rodiger tahtın başına geçmiş olur. E, bütün bu gelişmelere rağmen, bütün bu entrikalara rağmen e, Emeviler ile Zengiler arasında e, barış istemez. Zengilerle Emeviler arasında barış istemiyorlar. E ne oluyor arkadaşlar? Emeviler ve Zengiler arasındaki çatışma devam ediyor. Evet, Selahaddin, e, Sultan Selahaddin Kudüs'ü fethetmeye doğru giderken bir içinde bir e, biraz ordusundan ayrı kalır. Kendi e, içine çekilmiş olur. E, komutanlar ve halk da bundan memnun değildir. Selahaddin'in Kudüs'ü fethetmek istemediğini mi düşünürler? Ama Selahaddin bugün ya bugün ya yarın ya da yarından sonra illaki elbet bir gün Kudüs fethedilecek der. E, e, Selahaddin büyük bir İslam Birliği ordusu kurarak Kudüs'ün kapılarına dayanmaya başlar. Evet, artık kalan bölümlerde Kudüs'ün fethedilmesiyle ilgili bölümleri sizlerle yaşayacağımızı söylemiştik. Evet, bu bölümde de sizlerle arkadaşlar elli yedinci bölümde de yaşanan gelişmelerden bahsettik. Selahaddin'in annesi ve Börü'nün eşi Haçlı Seferi'nde ölüyor. Kral Baldwin ölüyor. Kral Baldwin'in ölümünden sonra yerine komutan Rodiger kral olarak geçiyor. Ee, kral olarak geçiyor arkadaşlar. Yine bu bölümde e, bu bölümde arkadaşlar Nurettin'in karısı İsmet olaya el koyuyor. İsmet Hatun olaya el koyuyor arkadaşlar. Yine bu bölümde İsmet Hatun'un çok ciddi konuşmalarını, çok ağır konuşmalarını görmüş olacağız. İsmet Hatun'u da bu bölümde görmüş olacağız arkadaşlar. Yine e, arkadaşlar e, Bedrettin bakalım e, Zengi soyundan gelen e, Bedri'nin oğlu İzzettin Mesud tekrar Selahaddin'in komutan Selahaddin'in sultanlığını kabul edecek mi? Bunu görmüş olacağız. E, Müslüman ordusu kurulmuş. Kudüs'ün kapılarına dayanmıştı. Bakalım Kudüs'ü fethedebilecekler mi? Bunu da sizlerle görmüş olacağız arkadaşlar. Ee, Zeynep'in abisi canlı olarak ele geçirildi.
Bu da e, güzel, bu bölümle ilgili yaşanan güzel gelişmelerden oldu. Evet arkadaşlar, sizler de elli yedinci bölümle ilgili görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizce Kudüs fethedilecek mi? Dizimizin finaline iki bölüm kalmışken sizce Kudüs fethedilecek mi? Sizler de görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.